Eğer siz Allah'ın kanunlarını kaldırıp başka kanunlar koyacaksanız, o zaman neden Ekber diyorsunuz? Neden Allahu Ekber diyorsunuz? O zaman neden Subhane Rabbiyel Ala diyorsunuz? Sizin gözünüzde Allah ne a'ladır ne de ekber. A'la olsaydı, ekber olsaydı herhalde böyle bir hadsizlik yapmazdınız. Sadece insanları aldatıyorlar. Ya da ne söylediklerini bilmiyorlar. Hem secdede secde yapıyorlar. Secdede de Subhane Rabbiyel A'la diyorlar. Subhane Rabbiyel Azim diyorlar rükuda. Sonra her gün Allahu Ekber diyorlar tesbihatta. Ondan sonra da Allah'a itaat etmiyorlar. Kendi kafalarından kanunlar koyuyorlar ve tüm insanların onlara uymasını istiyorlar. Sen ekber mi oldun ki tüm insanların sana itaat etmesini istiyorsun? Sen a'la mı oldun ki sana itaat bekliyorsun? Sen itaat etmiyorsun, Allah'a bile itaat etmiyorsun, sonra da insanların sana itaat etmesini bekliyorsun. Herhalde Allah'tan büyüksün. Allah Azze ve Celle neden bu meseleye temas ediyor? Mekke'nin müşrikleri Allah'ı a'la olarak görmüyor muydu ki? Mekke'nin müşrikleri Allah'ı ekber olarak görmüyor muydu da Allah onlara bunu mu hatırlatıyor? Onlar bunu zaten biliyorlardı. Onlara şu söylenmek isteniliyor. Eğer bir insana bildiği bir şeyi söylüyorsanız ona bildiği şeyi öğretmek istiyor olamazsınız. Ma'lumu i'lam denir buna. Bilineni tekrar bildirmek, bu gereksiz bir şeydir. Allah'ın kitabında gereksiz kelam olamaz. Burada başka bir şey söylenmek isteniliyor. Siz madem ki Allah'ı da tesbih ediyorsunuz, onu a'la olarak da görüyorsunuz, ekber olarak da görüyorsunuz. Mekke'nin müşrikleri Allah'ı böyle görüyorlardı.
Allah'ı hem kabul ediyorlar hem de a'la olduğunu ve ekber olduğunu kabul ediyorlardı. Burada sıkıntı yoktu. Onlara deniliyor ki siz madem ki böyle görüyorsunuz, o halde neden ona itaat etmiyorsunuz? Madem ki a'ladır, madem ki ekberdir, o zaman ona itaat etmeniz gerekmez mi? Onun gönderdiği peygambere ve kitaba göre yaşamanız gerekmez mi? Siz yanlış yolda gidiyorsunuz ve Allah sizi yanlış yoldan kurtarmak istiyor. Peygamber gönderiyor, kitap gönderiyor. Göndermeseydi keşke göndersen ya Rabbi derdiniz. İşte gönderdi. Şimdi de uymuyorsunuz. Yani Kur'an-ı Kerim onlara bilinen bir şeyi aslında bildirmek için değil. Onlara unuttukları Allah'ı hatırlatmak için ve Allah'ın âlâ olduğunu, ekber olduğunu hatırlatmak için, hadlerini onlara bildirmek için, siz ne âlâsınız ne de ekber. O halde size düşen Allah'a itaattır. İşte onlara bu gerçeği hatırlatmak için ve Allah'ın âlâ olduğunu hatırlasınlar, onu bol bol tesbih ve zikirde bulunsunlar. Onu unutmasınlar. Unuturlarsa kendilerini de unutacaklar, kulluklarını unutacaklar, spermden yaratıldıklarını unutacaklar ve yeryüzünde ilahlık taslayacaklar. Kul olduklarını unutup artık bundan böyle benim dediğim olur diyecekler. İşte bu hatayı yapmamaları için, şirke düşmemeleri için, kulluklarını hatırlamaları için Rabbinizin yüce adını tesbih edin.